Ramazan. Ramazan.
Amerika'ya.
Ramazan. Bak sana ne diyor?
Fuck me.
Ay sana sokayım.
Fuck me.
Oh, motherfuck.
Fuck me.
Oh yeah. Oh my gosh.
Yes, fuck.
Oh, motherfuck.
Fuck me.
Sana kadar sikilen mi oldu? Bunu sikmişler ha.
Dekro.
Hadi dakika. Ya vallahi amına koyayım. Deli mi ya bakın oğlum ben? Onu burada çekene kadar deli dünya benim derdimi çekin.
Ya Ramazan sana ne diyor lan?
Ya vallahi amına koyayım. Deli mi ya bakın oğlum?
Sen de deliysen ben iyisin Ramazan.
Ha, sen o kadar isim. Neydi amına koyayım? Ya ben deli mi ya bakın oğlum?
Ramazan hemen gel gel bak bak tesbihine bak ne yapıyor sana Ramazan. Ayıp ayıp ya. Ra Kamran ayıp ya Ramazan'a niye öyle yapıyorsun öyle? Bey.
Az kulak derdim.
Bey Ramazan.
Az kulak derdim. Az taraf derdim. Hele paşiyat derdim. Ya. Ne?
Ramazan.
Bana gelmiştim ha.
What's already?
Şş, Kamran Ramazan'a ne diyorsun sen ya?
Fucking scarlet fuck me.
Ay var sana koymak.
Oo.
Scarlet fuck me.
Ya motherfuck. Ya ya.
Yes, fuck me.
Ya sorry.
No. You speak English?
Oh, Ay motherfucker ya.
You speak English? No, I'm sorry.
Ay ben sana sokayım. <laughs> Oh my god ya. Uh, var bu tane sana girmek?
Ama sen girmek.
Oh yeah, oh my god. Ya ya.
Fuck me.
Ah, motherfucker.
Kaptan müsait bir yerde inecekler kaptan. <laughs> Ayıptır Ramazan öyle yapma ya.
Ay sana sokayım.
<laughs>
Yanında koydum abi sen köpek.